Bitcoin analizimizle videomuza başlayalım. Karşımızda Bitcoin'in günlük grafiği mevcut. Günlük grafikte önemli destek ve direnç olarak takip ettiğim iki seviye var. O seviyeleri ekranda görüyorsunuz. Direnç seviyemiz şu görmüş olduğunuz kırmızı kutu. Fiyat olarak bize 44.500 ile 45.000 dolar aralığını göstermekte. Destek olarak takip ettiğimiz bölge ise 40.500 ile 41.000 bölgesi olarak sizlere söyleyebilirim. Ki bu bölgeyi ben uzun zamandır takip ediyorum. Takip ettiğim yerleri şuradan görebilirsiniz ki bu bölgelere geçmişe doğru çektiğinizde geçmişte güzel çalıştığını sizler de göreceksiniz. Baktığımızda 4 Şubat günü şöyle bir yükseliş geldi Bitcoin'de. Bitcoin fiyatımız 37.300'den 41.600'lere kadar güzel bir yükseliş yaşadığı bir gün içinde. Ve bu yükselişle beraber hem bizim günlükte uzun zamandır var olan 10 Kasım gününden beri, 9 Kasım gününden beri gelen yükselen trendimizi kırdı. Üstüne üstlük buradaki takip ettiğimiz direnç seviyesini kırarak burayı destek konumuna getirdim. Burayı kırdıktan sonraki gün, ertesi gün yani 5 Şubat günü retest yaptı ve bu retest sonrasında ekrana görmüş olduğunuz direncimize kadar şöyle %10'a yakınlık bir yükseliş sergiledi ve tam olarak bu bölgeden satış yiyerek aşağı doğru %8'lik bir düşüş yaşadı. Büyük ihtimalle bu yeşil bölgeyi değil. Yani fiyatımız 40.000 ile 41.000 seviyesi aralığına büyük ihtimalle gelecek. Tekrardan fiyatımız buraya uğrayacak. Peki buraya uğradıktan sonra ne olacak? Biraz onun üzerine konuşalım. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz düşen trendimiz var. Bu trend şurada sizin de görebileceğiniz üzere kırıldı ve kırdıktan sonra hiç retest edilmedi. Bu trendin retest edilme konusu söz konusu ki retest ettikten sonra bu şekilde bu trende değe değe aşağı gitmesi de aynı şekilde söz konusu. Fakat bu desteğimizin kırıldığı andan itibaren eğer bu desteğimiz kırılırsa bu senaryo mevcut olabilir. Şu anda fiyatımızı tutmasını beklediğimiz seviye 40.500 ile 41.100 dolar arası olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yukarı yönlü hareketlerimize baktığımızda ise şu kırmızı bölgenin kırılmasıyla itibaren bu sefer hemen Fibonacci'mizi çizerekten hedefimizi sizlere göstermek istiyorum. Buradan itibaren Fibonacci'de 0.618 seviyesinin öneminden çok kez bahsettim. Kanalda Fibonacci eğitim videosu var. Bunun önemini bilmiyorsanız o videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. 0.618 seviyesi bizlere 55.000 dolarları göstermekte ki birazdan bu bölgeyi destekleyen başka bir veri daha sizlere söyleyeceğim. Bu yukarıdaki direncimizin kırılması durumunda şu şekilde kademeli kademeli fiyatımızın bu seviyeye kadar ilerleyeceğini ben düşünüyorum. Fakat daha sonra buradan bir satış yiyerek düşüşlerin başlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz yeşil kutumuzu Bollinger Bandı desteklemekte. Orta Bollinger Bandı şu anda fiyat olarak 40.000 küsürleri bizlere gösteriyor. Yani bu Bollinger Bandı'nın da etkisi beraber buradan bir dönüş sağlamamız, şu şekilde bir dönüş sağlamamız mümkün olacaktır. Haftalık grafiğe geldik. Haftalık grafikte çok önemli bir seviye var. O seviyeyi çizerek size göstermek istiyorum. Haftalık grafikte 43.290 dolar seviyesi önemli. Buranın üstünde haftalık kapanış yapmamız bizim yükselen tepe yaptığımızı ve Bitcoin'de haftalık grafikte yükselen bir yapı içine girmemize sebep olacaktı. Aynen şu şekilde. Fakat her ne kadar bu hafta içinde bu bölgenin üstüne iğne atsak da haftalık kapanışımız üstünde gerçekleşmedi. Önümüzdeki haftalarda da haftalık kapanış alacağımız seviyenin artık 43.290 değil de şu tepe olduğunu, yani 42.400 dolar seviyesi olacağını sizlere söyleyebilirim. Haftalıkta Bollinger bandımıza baktığımızda ise alt banttan çok güzel bir tepki aldığımızı sizlerle paylaşmıştım. Şu şekilde. Buradan sonraki hedefimiz orta bant olacaktır. Orta bant ise bize 51.000 dolarları göstermekte. Yani fiyatımızın şuraya kadar yükselmesi piyasada bir süre daha bize kazanç sağlayacağını gösteriyor. O yüzden yukarı yönlü beklentim biraz daha ağır basmakta. Fakat günlükte belirtmiş olduğum destek ve dirençlerin önemi çok büyük.